Herkese merhabalar, yeni bir bölümle daha karşınızdayım. Bu bölüm inanılmaz bir bölüm olacak. Resmen content patlaması yaşayacağız. Mağazada on yedi tane paketimiz var. Yeni takım geldi. İkinci takım harika görünüyor. Mağazaya, paketlere bazı özellikler geldi. Paketleri açmadan içindeki oyuncuları görebiliyoruz. Onun dışında S B C'lere bakacağız. Orada da yeni birkaç oyuncumuz var. Bence hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi nereden başlayalım? Takımdan başlayalım tabii ki. Ee, haberler. Yani bu takım gerçekten inanılmaz. Yani iyi ki seksen üç artı on paketini açmamışım. Abi Firmino, Pogba, Hazard, Sanchez, Martinez. O Martinez zaten yani inanılmaz. Oyundaki en iyi süper sub olabilir. Joao Felix harika. Morata yani bilmiyorum ama iyi görünüyor. Wijnaldum ay ay daha orta saha yani aşığı bir insanım. Ya bu tarz oyuncuların gerçekten aşığı bir insanım. Hani Kessie, Wijnaldum orta sahası falan of yani harika. Chilwell yok, yana geçtim. Paredes. Chilwell aslında iyi. Bak Chilwell iyi bir bek. Bu e, defans da oynar. Paredes sağ bek olarak gelmiş. İyi. İş yapar. İş yapar. Eder Militao zaten o FIFA on dokuzda bir tane Future Star kartı vardı. İnanılmaz bir şeydi. Rebic'in skill de dört. Gayet iyi bir kart. Kanat olarak gelmiş. Nandes, Klostermann zaten e, iyi bir şey kartı vardı. Road to the Final kartı vardı. O kartı bile efsaneydi. Bunu zaten düşünmek istemiyorum. Kötü kart çok az bak. Gerçekten Nandez'i sayabilirim. Nandez bile hani fena değil. Nandez, e, Rebic. Hadi Rebic de iyi gerçi. Nandez, Paredes falan ya. Onun dışında bence kötü oyuncu yok. Morata'yı tam bilmiyorum ama şu şeye bir bakmak istiyorum. Firmino'ya. Firmino nasıl bir kart olmuş acaba? Abi hemen çıkaran var Firmino'yu. Ne? Şaka herhalde bu. Şaka ya. Bu net şaka. Yok abi, o fiyatı imkansız böyle bir şey. Ama çok iyi ya. Vallahi çok iyi. Dribbling falan efsane. Dayanıklılık. E, Firmino bayağı iyi. Ama tabii ki bu fiyat değil yani. O kadar değil. Şimdi hype'la o kadar gidiyor zaten. Yani ama bak bin beş yüz teklif var. Yani o ikiye falan çıkar rahat. Garip. İyi kart. Şimdi ee, şuradan başlayalım. Görevlere bir bakalım. Bu ne? Aa, yeni sezon da geldi bu arada. Aynen, yeni sezon da geldi. Şimdi sezon sıfırlandı. Şey geldi mi? Bir dakika. Ee, yok. İkon daha gelmedi. İkon cuma günü e, yok. Bir dahaki haftaya cuma mı geliyordu? Pazartesi mi geliyordu bilmiyorum. Şimdi zafere giden Lucas Hernandez. Klostermann'la müthiş bir ikili olur ama ben hızını biraz şey buldum ya. Hernandez zaten seksen iki değil mi abi şeyi gold kartının? Yok, hızı yetmiş sekiz miydi? Öyle bir şeydi.
yetmiş yedi mi yetmiş sekiz miydi? Yani bunun hızını niye bu kadar az arttırmışlar? Çözemedim. Yani ben bu Hernandez'in rahat seksen yedi üstü falan bekliyordum. Yani geleceğini bilmiyordum tabii ki de. Hani bana söyleseler seksen yedi üstü derdim. Az geldi bana biraz hızı. Ee, başka bir şey yok şu anda. Ee, ben şunu göstereyim size. Ben burada Avrupa görevi vardı. Onu az önce yani bu sekize yetiştirmeye çalıştım. Sırf content uğruna paket açabilmek için. Ben onların hepsini bitirdim abi Avrupa'nın. yedi maçta falan hepsini bitirdim bunların. Bunları acemide yaptım şeyleri. Bunlar zaten e, iyi ülkeler yarı pro istiyordu. E, yaptım. Bütün paketler satılabilir. E, bir tane de nadir oyuncu paketi aldık. Bakalım. Bunlardan çok umutluyum. Bu paketleri açacağız zaten. Artı bir de seksen üç artı on paketimiz var. Onu sakladım. Keşke seksen iki artı sekizi de saklasaydım. Çünkü Brezilyalı da var, Fransız da var, Alman da var. Ama tahmin etmeliydim yani. Getireceklerini tahmin etmeliydim. Şu FUT Champions'a bir kaydolalım. Kadrom da hazır değil daha, bakalım bu paketlerden sonra bir altmış yetmiş K lazım ve paketlerin hepsi satılabilir. İyi yanı o. Bir şekilde ulaşacağız gibime geliyor. Şimdi biz bir kadro kurma görevlerine geçelim. Evet, şimdi canlı e, bu duruyor. Iniesta gelmiş. Iniesta ne istiyor? doksan dört tek görev. Kaç rating istiyor? seksen altı. Yani bir şey değil doksan dört için. Kart nasıl? Her şey var tabii ki bütün. Beceri hareketi beş. Zayıf ayağı dört. Yani iyi. Gerçekten fena değil. İyi kart. Yani <laughs> oynar. Biraz hızı sıkıntı. Ama bu kart Hunter'la ya da Engine'le, çünkü şutu falan full. Ama şey yapmak lazım, hani üç arttırmak lazım hızını. Bu kart Hunter'la falan çok iyi olur. Sevdim. beş skill olması özellikle çok hoşuma gitti. Jack Grealish, şöyle bir bakalım. Orta orta, kanat, çöp. Yani benim de şimdi orta orta kanadım var. Douglas Costa. Yok ama Douglas Costa yüksek ortaydı galiba. Tam hatırlamıyorum, bakarız. Ama hani e, kötü ya. Zayıf ayağı üç. Beceri hareketi dört. Hani bari zayıf ayağı beş olsa ne bileyim, ya da becerisi dört olsa beş olsa bir şekilde katlanılır ama yok. Bunun oynanacak yanı yok. Gerek yok. Bu kartı yapmayın. üç istiyor bir de, sen nesin de üç istiyorsun ya. seksen beş, seksen dört, seksen üç. Iniesta bile bir tane kadro istiyor. Bunu yaparız. Bunları ekleyelim.
Bir tane daha gelmiş. Büyük karşılaşmaları da yaparız. E, zafere giden yol, bunu yapamadım. Yani birinci takımı bilmiyorum yapar mıyım yapmaz mıyım. Bunu da ekleyeyim favorilere. Başka bir şey yok. Herhangi bir ikon falan bir şey geldi mi yeni e, sezonla birlikte? Yok. Zaten daha geçen gün Garrincha'yı falan getirmişlerdi. Tamam. Paketlere geçelim. Unuttuğumuz bir şey yok. Ama takım gerçekten inanılmaz ya. Ben çok beğendim takımı. Aynen, her şeye baktık. Bu ne diyor? Paket ön izleme. Ha, paket ön izleme. Tamam, ona da bakacağız. Bakalım o Pogba falan. O Pogba ne ya? Ama bilmiyorum ya, doksan beş biraz sanki özelliklerini kısmışlar gibi. Yani seksen üç defansı var. seksen altı P'si falan var. O kartın daha iyi olması gerekiyor. Anlamadım. Mesela o da Joao Felix de öyle. Firmino da öyle. Anlamadım. Şuraya bakalım. Evet, bunlar bizim paketlerimiz. Premium altın oyuncu paketleri, nadir oyuncu paketi ve üst düzey altın gümüş oyuncular. Ve seksen üç artı reytingli on nadir oyuncu. Bunları dediğim gibi o dönüm noktalarındaki Avrupa görevinden yaptım hepsini. yedi maçta tamamladık. Şimdi bu, bu şey güzel olmuş. Mesela bir tanesini deneyelim. Ee, bu ne? kırk beş K'lık paket. Tamam. Basıyoruz. Açıyor. Yani gösteriyor. İçindeki oyuncuyu gösteriyor. Mesela ne gelecek? Walkout yok. Hiçbir şey gelmedi. Mesela kötü geldi. Geç abi bunu. Şimdi aynen böyle gösteriyor. Ne gelmiş mesela? Perisic gelmiş. Bu paketi istiyorsanız satın alabiliyorsunuz. Ama tabii ki kötü olduğu için biz almıyoruz. Çıkıyoruz. Zaten alamıyorum. Param da yok. Şimdi bu yenilenecek galiba. Yani bunun süresi ne zaman bitecek bilmiyorum ama çözemedim. Buna bir bakalım mesela. Süre göstermiyor ama herhalde gidecek. Ya da tek seferlik mi bilmiyorum. Bundan da bir şey gelmedi mesela. Çıkalım. Paketi gösteriyor. Herhangi bir şey yok. Yani diğer pakete geçmek için şey mi yapmamız gerekiyor? Bunu satın mı almamız gerekiyor? Galiba. Evet. Bunu satın almamız gerekiyor. Ya da bilmiyorum, herhalde bir on beş yirmi dakika ama öyle de bir mantığı olmaz ya. Bu, ya bu kalacak herhalde. Öyle bir şey yapmışlar tahminimce. Yani bir kerelik görebiliyorsun. Çünkü bak timer not available diyor. Çözemedim. Bakmak lazım buna, ara sıra bakmak lazım ama böyle bir sistem getirmişler. Tabii ki böyle bir sistem getirdiklerine göre bu paket şanslarını oldukça düşürmüşlerdir. E A tabii ki bir şey yapıyorsa onu e, bize yar etmez. Biz şimdi paketlerimizi açalım. Hadi bakalım. Hepsi satılabilir. Bir şey gelirse satılabilir. Yani satılamaz yazmıyordu. İnşallah öyledir. Bakarız şimdi. Board'la başladık.
Fransa, Santrafor, Arsenal'den Lacazette geliyor. Aa, satılabilir değil. Abi satılamaz yazmıyor ki ama orada ya. Bak. Kandırıldık. Vallahi kandırıldık. Vallahi kötü oldu ya satılamaz olması. Ben satılabilir sanıyordum. Yazmıyor ki ama orada. Normalde şeyde falan hep yazıyor. Biz istediğimiz kadroyu büyük bir ihtimal kuramayacağız. Evet, bunlar satılamaz. Ayvayı yedik. İlk önce üst düzey altın gümüş oyuncu paketlerini bitirelim. Ondan sonra zaten premiumları açacağız. Yine bir şey gelmedi. Şakir'i bunları gönder. Çok heveslenmiştim ya vallahi. Oraya yazın bari kardeşim, satılamaz diye her şeyin yanına yazıyorsunuz parantez içinde, ona da yazın. İnşallah seksen üç artı ondan bir şey çıkar da kadroya koyarım. Çünkü gerçekten kadrom eksik. Yani V L oynayamayacağım. Oraya bir tane saçma adam koymam gerekiyor. Ya sen ikon paketi falan yapacağız diye gördünüz kadronun son halini. Hiçbir şey kalmadı. Acil bir şeyler çıkması lazım yani. Şu nadir altın gümüş oyuncu paketi nereden geldi acaba? Satılabilirdir inşallah. Arkası olabilir. Yok. Bu zaten gelmişti. Bu güzel. Bunlardan bir şey gelebilir. O kadar emek verdik hadi ya. Bunlar Bunlar hala çıkmasın artık ama lütfen. Sen satılabilir ol bari. Güzel. Hadi. Yok. Hepsi, bütün hepsini de bundan açacağım. İnat ettim. Arkası da olmuyor ki. Bir tane de nadir oyuncu paketimiz var. O e, grubun ödülü. Walkout. Sarı yan. Yeşil yan. İspanya. Meo. David Silva'dır kesin. Aynen. Oo, iyi paket. Ya bu, bu pakete göre iyi. iki seksen dört, bir seksen altı. Bayağı iyi. Son. Hadi bir walkout daha. Yok. Board da yok. Kim geldi? Danilo Pereira. Bu satılabilir mi? Yok. Tamam. Şimdi premium altın oyuncu paketlerine geçiyoruz. Kaç tane var? beş, altı. altı tane premium altın oyuncu paketi. Bir tane nadir oyuncu paketi. En sonda seksen üç artı on. Hadi bakalım. Gelmiyor.
Iniesta. S B C'sini beğendim ama ya, gerçekten iyi. Yani değer yapabilirsiniz. Bunlar şey miydi ya? Bunlar da satılamazdı değil mi? Hiç dikkat etmedim. Gelmiyor ya. Board falan da gelmiyor. Board alırdık biz. O da yok artık. Hep seksen ikide kalıyoruz. Bunlar bari satılabilir olsun ya. Nerede? Board geldi. Kim bu? Dubravka. Bu animasyonlarda da bir şey olmuş galiba. Orada mavi bir ışık yandı. Dubravka açılırken. Bunu mu gösterdi acaba? İçinde şey mi var diyor. Bu zaten az önce gelmişti. Oraya bak, dikkat edin, bir mavi ışık yandı. Arka tarafta. Panelin olduğu yerde. Yine premium altın oyuncu paketi. Hadi ya, bir yani yeni takım, bir heyecan, bir walkout yok. Bir şov yok. Hadi walkout. Mavi. Şampiyonlar Ligi gelsin bari, o da gelmiyor. Gerçi o kartlar çıktı galiba ya. Bayağıdır ben görmüyorum. Bunu daha az önce gördüm ya. Nasıl görmüyorum? Benim de kafa gitti. Son iki paketimiz. Yani şey üç pardon. Board geldi. Bu paketlerin vallahi bak animasyonunu değiştirmişler. Renkleri falan da bir garip yanıyor. Daha böyle şeye dönük, yeşile dönük yanıyor. Evet, son iki pakete kaldık. Nadir oyuncu paketini açalım. Bir şey çıkacağını sanmıyorum. Bu da satılamaz zaten. Gelir mi? Yok. Oo, board bile gelmedi. Benim gerçekten paket açmamam lazım. Olmuyor çünkü ben paket açmıyorum. Ben paketi katlediyorum. Gerek yok. Yani <laughs> bunu size izletmeme de gerek yok. Boşuna gözleriniz kanamasın. Ya her seferinde yeni bir böyle hype'la, umutla giriyorum ama sonu belli. Açtık. Bari şey gelsin, festival kolu gelsin. Walkout. Yok, normal yandı ya. Hayır abi ya. Ya istemiyorum. Oğlum seksen iki artı sekizden daha iyi geldi. Şaka mı yapıyorsun? Bu bir şaka herhalde. Yok vallahi ben yok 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 abi. Ben paket falan açmayayım gerçekten.
Bunlar da duruyor hala. Yani ne yapacağım hiç bilmiyorum. O kadar uğraş uğraş uğraş. Maçları yap paketleri kazanmak için. Boşuna ya, vallahi boşuna. Yani V L oynayacağız. Yapacak bir şey yok da nasıl oynayacağız bilmiyorum. Ben bir kadroyu falan düzenleyeyim. Belki bugün bir, yani bu video arkasında bir beş maç falan çekerim. Promo da var. Çok şey yapmak istemiyorum. Girmek istemiyorum. Çünkü e, kartları iyi. Herkes paket açıyordur. Bakalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala yeniyseniz abone olmayı ve videolar hoşunuza gidiyorsa lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.